Hayırlı sabahlar. Bugün yeni yönetim sisteminin ikinci yılı uygulamadaki dolmuş oldu. 9. Hatırlanacağı gibi 16 Nisan 2017'de bu sistem için yapılan anayasa değişiklikleri referanduma götürülmüştü. Halk oyuna sunulmuştu. Ve o referandumda %51 küsur gibi bir oranla bu paketin halkın onayından geçtiği açıklanmış idi. Geçtiği demiyorum, geçtiği açıklanmıştı diyorum. Çünkü o sonuçla ilgili milletin içine sinmeyen şeyler var. Tartışmalar var. Ve bir de sonraki aşamalarda, özellikle gelinen noktada yapılan birçok anket sonuçlarını gazetemizde de veriyoruz zaman zaman. O referandumda evet diyenlerin epeyce bir kısmı uygulamayı gördükten sonra hayıra dönmüş. Yani bugün yapılsa buna evet demem noktasındalar. Şimdi biz o zaman tabii epeyce bir yayın yaptık. Gazetemizde yaptık. İşte konuşmalarımızda yaptık. Ve bir broşür yayınladık. Daha doğrusu iki broşür yayınladık. Broşürlerimizden biri Neden Hayır başlığını taşıyordu. Ve burada prensipler çerçevesinde onlardan yola çıkarak bu sistemin, getirilmek istenen sistemin uygun olmadığını izah etmeye çalıştık. Sorular sorduk. Mesela hemen girişinde sorduğumuz sorulardan, yeni sistem iddia edildiği gibi daha güçlü bir Türkiye mi doğuracak? Yoksa demokrasi, hak, hukuk, hürriyet, adalet gibi noktalarda bugüne kadarki bütün kazanımlarımız tehlikeye mi düşecek? Bu sistem istibdadı mutlakı mı getirecek, hürriyeti mi? Adaletsizlikler sona mı erecek, artacak mı? KHK örneklerinde olduğu gibi keyfi uygulamalar, kanun perdesi altında yapılan zulümler bitecek mi? Yeni sistemle milli hakimiyet mi, milli birlik beraberlik mi tesis edilecek? Yoksa hakimiyet bir şahıs ya da gruba mı verilecek? Problem bütün eksiğiyle gediğiyle uygulamaya çalıştığımız meclis parlamento sisteminde mi? Yeni sistem bunu ortadan kaldıracak mı? Vesaire. Şimdi bu soruların cevapları aslında uygulamada maalesef hep olumsuz şıklara işaret eden istikamette verilmiş oldu. Ve biz dediğim gibi Risale-i Nur'daki prensiplerden, Kur'ani prensiplerden yola çıkarak bu değerlendirmelerimizi yaptık. Üstadın eski Said döneminden itibaren dikkat çektiği ölçüleri hareket noktası yaparak bunun üzerinden değerlendirmelerimizi yapmaya çalıştık. Mesela Üstadın istibdadın şeriatla alakası yok ifadesini başlığa vermişiz. Bunun yanında yine üstadın istibdat ne şekilde olursa olsun rast gelsem sille vuracağım. Meşrutiyet libası da giyse, meşrutiyet yani demokrasi kılığında bir baskı rejimi eğer uygulamaya konulursa ona da sille vururum diyor. Ve yine üstadın çok çarpıcı bir ifadesi, riyaset-i şahsiyenin katiyen aleyhindeyim. Şahsa dayanan bir reisliğin, başkanlığın, sistemin kesinlikle karşısındayım. Ve üstadın meşrutiyet yani cumhuriyet yani demokrasi için yaptığı hakimiyeti millettir. Millet hakimiyetidir tarifi. Mebus hürdür, hiçbir tesir altında olmamak gerektir. Milletvekilleri hürdür, hiçbir tesir altında kalmadan o vekillik görevlerini yaparlar, yapabilmeliler. Ama bugün gazetemizin manşetindeki ifadelerde de vurgulandığı gibi bugün epeydir öyle de bu sistemle daha da o noktaya gitti. Milletvekilleri hür değil. Kanun teklifleri sarayda hazırlanıyor ve meclise dikte ediliyor. İşte son örneklerini baro düzenlemesinde ve peşinden getirilmeye çalışılan sosyal medya düzenlemesinde görüyoruz. Ve bunun sonunun nereye varacağı belli değil. Yine üstadın şimdi meşrutiyettir. Yani cumhuriyet ve demokrasi anlamak lazım bu meşrutiyet kelimesinden. Hakim şahs-ı mütehakkim değil, tahakküm eden, dayatan bir şahıs değil, belki bilakis meşveretin ruhu olan efkâr ammedir, kamuoyudur. Kamuoyunu çok vurguluyor üstad. Ta eski Said döneminden itibaren 1909 senesindeki makale ve konuşmalarında. Efkâr amme, kamuoyu ne diyorsa o. Efkâr amme nasıl teşekkül eder? İşte hür bir şekilde teşekkül edebilmesi için demokrasiye, ifade özgürlüğüne, düşünce özgürlüğüne ihtiyaç var. Yine üstadın meşrutiyet hakimiyeti millettir tarifini tekrarlamış broşürde. Yani efkâr ammenizin, kamuoyunuzun misali mücesseme olan, cisimleşmiş örneği olan mebusan milletvekilleri hakimdir. Hükümet hizmetkardır. Hükümet her şeyin patronu değildir. Tam tersine hizmetkardır. Meclisin de emrindedir, milletin de emrindedir. Ama bugünkü sistem öyle mi? Yani bunu takipçilerimiz, izleyicilerimiz cevabını muhakkak ki veriyorlar. Toplumun hürriyetine sahip çıkması, demokrasisine sahip çıkması son derece önemli bu noktada. Ve biz 2007'deki referandumda Cumhurbaşkanını halk seçsin şeklinde yapılan anayasa değişikliğinde evet tercihinde bulunmuş idik ve bunu gazetemizde, manşetlerimizde, yayınlarımızda deklare etmiştik. Ama o zaman işte bu Cumhurbaşkanı partili olacak, bütün her şeyi kendisine bağlayacak falan bunların hiçbiri konuşulmamıştı. Biz orada 2017 referandumunda iki başlık ortadan kalksın, bir tarafta Cumhurbaşkanı, bir tarafta Başbakan ve idare, yönetim, iktidar, icra tek elden yürüsün ama bütün kuvvetler ayrılığı prensibine riayet edilerek yargı bağımsızlığı, üniversite hür, medya hür, işte kamuoyu hür vesaire, sivil toplum hür, bunlara hiç dokunulmadan denge ve denetleme sistemlerinin sağlıklı bir şekilde işlediği bir ortam içerisinde olması şartıyla evet demiştik. Hele hele partili cumhurbaşkanı hiç kimsenin hayalinden bile geçmemişti. Ve onu o zaman referanduma sunanlar böyle bir düşünceleri olduğunu hiç açık etmemişlerdi. Dolayısıyla ona bu manada evet diyenler aldatılmış oldu. Esas niyetler gizlendi ve demokrasi adına verilen destekler kötüye kullanıldı, istismar edildi. Çıkan netice onu gösteriyor. Ve başkanlıktan önce sistem diye bir başlık atmışız. Ve burada demişiz ki hür ve bağımsız olmaları, güçlü ve sağlıklı bir hukuk ve demokrasi için hayati önem arz eden kurumların büyük ölçüde iktidara bağımlı kılındığı bir yapı içinde başkanlığa geçilmesi, tek adama dayalı işleyişin daha da pekişmesi anlamına gelir. 2017 referandumundan önce yazmışız bunları. Broşürümüzde de koymuşuz. Ve demişiz ki yine tablo otoriter ve totaliter bir gidişata işaret ederken bu durumun başkanlıkla daha da katmerlendirilmesi kabul edilebilir mi? Evet, milletin adamı deniyordu şimdiki Cumhurbaşkanı için. Milletin adamından devletin adamına diye bir yorum yapmışız. Ki zaten gidişatta tamamen devlet ağzıyla konuşan, MGK ağzıyla konuşan bir noktayı karşımıza çıkarıyor. Ve Türkiye tek adam rejimine razı olur mu diye sormuşuz. 30'lu yılların tek adam ve tek şef referanslarıyla malum bu sistem savunulmuştu. Ayrıca onu da hatırlatmış olalım. Bizim kanaatimiz Türkiye tek adam rejimine razı olmaz.
Ama 2017 16 Nisan referandumunda manipülasyonlarla artı OHAL ortamında, OHAL'in meydana getirdiği korku ortamında fikirlerin serbestçe istenen ölçüde ifade edilemediği, tartışılamadığı bir baskı ortamında o referanduma gidildi. Yanıltmalar söz konusu oldu, manipülasyonlar söz konusu oldu ve buna rağmen ancak %1,5 gibi bir farkla geçtiği açıklandı. Ama dediğim gibi yine sonraki referandumlar, daha doğrusu halk yoklamalarında, kamuoyu yoklamalarında bu eğilimin tersine döndüğü, tercihin tersine döndüğü ve halkın büyük bir ekseriyetinin bugün aynı referandum yapılsa hayır diyeceği bir tabloya işaret ediyor. Meclisin, basının, yargının, üniversitenin hür olmadığı, baskı altında olduğu, kilit noktalardaki atamaların hep tek adam tarafından yapıldığı ve tek adamın da aralarında vaktiyle 28 Şubat'ın tetikçiliğini yapmış, Ergenekon çetelerinin elebaşılarını yapmış, isimlerin de bulunduğu kadrolar tarafından kuşatıldığı bir noktadayız. Onun için ülkenin kaderi bir partiye veya şahsa bağlanabilir mi diye de sormuşuz. Böyle bir şey mümkün değil. Ülkelerin, devletlerin kaderi şahıslarla kaim değildir. Şahsa bağlı olarak düşünülemez. Zaman cemaat zamanıdır, şahs manevi zamandır. Hele hele demokrasi döneminde, demokrasi çağında tek adam sistemlerinin ayakta kalabilmesi, uzun süre yürüyebilmesi, hele hele demokrasinin tadını almış, demokrasi bilincine ermiş olan toplumlarda uzun süre devam edilmesi mümkün değildir. Ve son bir temennimizi de ifade etmişiz. Çoğunluk tercihini kötüye kullandırmasın. Bunlar hep tarihe düşülmüş notlardır. Ve biz bu uyarıları yapmışız. Kayda geçmiş. Bunları bu vesileyle tekrar hatırlatmış olduk. Biz vazifemizi yapmışız. Onun için vicdanen rahatız. Tespitlerimiz doğruydu. Ondan emindik. Gelişmeler, hadiseler de o doğruluğu tasdik etti, teyit etti. Şimdi yapılması gereken şey nedir? Özellikle muhalefet için söylüyorum ve demokrasiden yana olan toplumun bütün kesimleri için söylüyorum. Türkiye'nin bu durumdan bir an evvel çıkarılması için zaman kaybetmeden, oyalanmadan güç birliğine gitmek, Demokrasi içerisinde bir eylem planı hazırlamak ve güçlerini birleştirerek bütün bu kesimlerin, demokrasiden yana, adaletten yana olan kesimlerin Türkiye'yi bu durumdan çıkarmak için bir seferberliğe girmeleridir. Bugünden tez yok. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Temennimiz bu hareketin daha fazla gecikmeden başlamasıdır. Çıkış yolu buradadır. Hukukumuza sahip çıkacağız. Özgürlüklerimize sahip çıkacağız. Kaderimize sahip çıkacağız. Çıkış yolu budur. Başka yerden medet aramaya, çare aramaya gerek yok. Bunları ifade ederek bugünkü yayınımızı tamamlamış olalım. Pazartesi günü inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.